Çağrı yapmak istiyorum kadınlara.
Hı hı.
Ne kadar çok parlamentoda olursanız, ne kadar çok milletvekili adayı olursa bu süreç içerisinde o parlamentoda bizler de temsil edeceğiz. Çünkü bu konuları maalesef kadınlar dışında herkes tartışıyor. Halbuki o sıralarda olup o yasaların koruyucuların bizler olmamız gerekiyor. Ben buradan bütün kadınları davet ediyorum. Hangi partiden olursa olsun gelin o siyasetin içerisinde yer alın. Çünkü biz bu işi ancak siyasetle değiştireceğiz. Bu zihniyeti değiştirebilmemiz için orada temsil ediliyor olmamız gerekiyor. Bu ülke ne zaman daha ileriye gidecek biliyor musunuz? Kadınlar üzerinden siyaset yapmadığımız, kadınlar için siyaset yaptığımız zaman. Yani kadınları daha fazla iş hayatına nasıl katabiliriz? Nasıl eğitimde olur? Bakın bugün Türkiye'de on beş yirmi dokuz yaş e, grubundaki kadınların yaklaşık yüzde kırkı ne eğitimde ne işte. Bu O E C D rakamlarının en altında. Yani ne eğitime alıyorsunuz ne herhangi bir yerde çalışıyor. Böyle bir topluma baktığınız zaman istediğiniz kadar hedef koyun, istediğiniz kadar destek verin. Gerçek anlamda bir ilerleme söz konusu olmayacaktır. O yüzden bırakalım kadın ne giyiyor, nasıl davranıyor, ne yaşıyor, buna karışmaktan ya da bunu siyasetin ana merkezi haline getirmekten bırakın kadınlar için ne politikalar üretiyoruz onu konuşalım.